Merhaba sevgili çocuklar. Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Matematik sekizinci Fasikül dördüncü ünite Zaman Ölçme konularını öğrenmeye başlıyoruz. Zaman ölçme, zaman ölçme birimleri arasındaki ilişki, saat ve dakika arasındaki ilişkiler. Bir saat bir günün yirmi dörtte biridir. Bir dakika ise bir saatin altmışta biridir. Saat kadranı on iki eş parçaya ayrılmıştır. on iki dilimin her birinin arasında beş dakikalık zaman vardır. Her bir dilim ardışık iki sayının arası beş eş parçaya ayrılmıştır. Her bir parça bir dakikalık zamanı gösterir. Evet sevgili çocuklar, saat kadranımızı görüyorsunuz. Burada birden on ikiye kadar on iki eş parçaya, on iki dilime ayrılmıştır. Bu on iki ile bir arası beş dakika, bir ile iki arası beş dakikadır. on iki ile bir arasında, yani her iki sayı arasında beş eş parça, beş dilim bulunmakta ve bunların her biri bir dakikaya denk gelmektedir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Her iki sayının arası beş dakikadır. Bir gün yirmi dört saat. Bir saat yirmi dörtte bir gündür. Bir saat altmış dakika. Bir dakika altmışta bir saattir sevgili çocuklar. Bunlara dikkat ediyoruz. Yelkovanın on iki ile altı arasında gösterdiği rakam yandaki gibi geçiyor kelimesiyle ifade edilir. Yelkovan on iki ile altı arasına herhangi bir yerde durduğunda geçiyor diyoruz. Bakın birin üzerinde dursa beş geçiyor. üçün üzerine dursa çeyrek geçiyor veya on beş geçiyor. altının üzerine dursa buçuk veya otuz geçiyor. Yelkovanın altı ile on iki arasında, altı ile on iki arasında gösterdiği rakam yandaki gibi var kelimesiyle ifade edilir. Yelkovanımız burada altı ile on iki arasında bir yerde durursa, örneğin yedinin üzerine durduğunda yirmi beş var. dokuzun üzerine durursa çeyrek var. on birin üzerinde durursa beş var. Bu şekilde. Buna dikkat ediyoruz. Aşağıdaki saatlerin okunuşlarını inceleyelim.
Birinci saate bakalım değerli çocuklar. altı, bakın akrebe önce okuyoruz. altıyı on geçiyor. altıyı on geçiyor gördüğünüz gibi. Burada yine akrebe bakıyoruz önce. sekize on var. Bakın beş, on dakika kalmış. sekize on var. Burada beş, beşi beş geçiyor. Bakın on iki ile bir arası beş dakikaydı. Tam birin üzerinde beş geçiyor diyorduk. beşi beş geçiyor. Buraya baktığımızda ise akrep beşe çeyrek var. beşe on beş var da diyebiliriz. Devam edelim. Verilen ifadelere göre saatlere uygun akrep ve yelkovan çiziniz. Evet, birinciye bakalım. Burada saat dört, gördüğünüz gibi akrep dördün üzerinde, yelkovan on ikinin üzerinde, saat tam dört. Bu saatten bir saat yirmi beş dakika sonra. Evet, dörtte bir eklediğimizde bir saat sonra dört, beş olur. yirmi beş dakika daha beşi yirmi beş geçiyor. Bakalım çizimi nasılmış? Akrep beş ile altı arasında, yelkovan tam beşin üzerinde yirmi beş geçiyor. beşi yirmi beş geçiyor. Saat dörtten bir saat yirmi beş dakika sonrası beşi yirmi beş geçiyor. Diğerlerini de sizler bu şekilde yapıyorsunuz. Saat kısaca S A harfleriyle ve kısaltma olduğu için nokta koymayı unutmuyorsunuz. S A harfleriyle, dakika ise kısaca D K harfleriyle gösterilir. Bakın kısaltmalarımızda hatırlıyorsunuz, nokta koyarız. bir saat altmış dakikadır. bir saat altmış dakikadır. Tekrar etmiş olduk. Etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki dönüştürmeleri örneklerdeki gibi yapınız. üç saat eşittir kaç dakika? bir saat altmış dakika olduğu için üç çarpı altmış eşittir yüz seksen dakika olarak bulunur. iki yüz kırk dakika kaç saattir? bir saat altmış dakika olduğu için iki yüz kırk dakikayı altmış dakikaya bölüyoruz. iki yüz kırk bölü altmış eşittir dört saat olarak buluyoruz. Diğerlerini de sizler bu şekilde tamamlayın. bir saat yirmi beş dakika eşittir kaç dakikadır? Değerli çocuklar, burada bir saat altmış dakika olduğunu biliyorsunuz. altmış artı yirmi beş eşittir seksen beş dakika olarak bulunur. Burada doksan sekiz dakika verilmiş. Kaç saat kaç dakikadır? bir saat altmış dakika. doksan sekizden altmışı çıkarırız. Geriye otuz sekiz dakika kalır. altmış dakika burada bir saat. bir saat otuz sekiz dakika olarak bulunduğunu görüyorsunuz. Bunları da dikkatlice sizler örnekten yararlanarak yapıyorsunuz. Dakika ile saniye arasındaki dönüştürmeler. bir dakika altmış saniyedir. bir dakika bir saniyenin altmış katıdır. Saniye kısaca S N nokta. S N harfleriyle gösterilir.
Saati ve dakikayı öğrenmiştik. Saniyenin de kısaltmasını öğretmeyi öğrenmiş oldunuz. bir. Aşağıdaki dönüştürmeleri örneklerdeki gibi yapınız. dört dakika eşittir kaç saniye? dört dakika değerli çocuklar bir dakika altmış saniye olduğu için dört çarpı altmış eşittir iki yüz kırk saniye olarak bulduk. yüz yirmi saniye kaç dakikadır? bir dakika altmış saniye olduğu için yüz yirmi saniyeyi altmış saniyeye böleriz. yüz yirmi bölü altmış eşittir iki dakika olarak bulunur. Diğerlerini de sizler bu şekilde yapabilirsiniz. iki. Aşağıdaki soruları örnekteki gibi cevaplayınız. üç yüz yetmiş dört saniye kaç dakika kaç saniyedir? Değerli çocuklar, üç yüz yetmiş dört saniyeyi bulmak için bir dakika altmış saniyeydi. üç yüz yetmiş dört saniyeyi altmış saniyeye, yani üç yüz yetmiş dördü altmışa böldüğümüzde altı dakika ve geriye on dört saniye kaldığını görüyoruz. Demek ki üç yüz yetmiş dört saniye eşittir altı dakika on dört saniyedir. Diğerlerini de sizler bu şekilde örnekten yararlanarak yapıyorsunuz değerli çocuklar. Burada konu testi bir sizlere ödev olarak hazırlanmış. Dikkatli bir şekilde çözüp kontrollerini sağlıyorsunuz. Yıl, ay, hafta arasındaki dönüştürmeler. Bir yıl on iki aydır. Bir yıl elli iki haftadır. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir. Her yıl, bakın değerli çocuklar, her yıl olan altı saat fazlalıklar dört yılda toplam yirmi dört saat, yani bir gün olur. Bu bir gün Şubat ayına eklenir. Şubat ayının yirmi dokuz gün sürdüğü yıllara biz artık yıl diyoruz. Değerli çocuklar, Şubat ayımız bizim yirmi sekiz gündü. dört yılda bir, bakın bu altı saat fazlalıklar yirmi dört saat, yani bir gün oluyor. Şubat ayı o yıl yirmi dokuz gün sürüyor ve biz o yıla artık yıl diyoruz değerli çocuklar. Son iki rakamı sıfır sıfır veya dördün katı olan yıllar artık yıllardır. iki bin, iki bin on altı, iki bin yirmi, iki bin yirmi dört gibi bu yıllar dördün katları ve sonu sıfır sıfır olan bu yıllar artık yıllardır. Aşağıdaki dönüştürmeleri örneklerdeki gibi yapınız. iki yıl kaç aydır değerli çocuklar? bir yıl on iki ay olduğunu öğrendik. iki çarpı on iki eşittir yirmi dört ay. otuz altı ay kaç yıldır? bir yıl on iki ay olduğu için otuz altı ayı on ikiye böleriz. otuz altı bölü on iki eşittir üç. Demek ki otuz altı ay üç yıldır. Diğer örneklerde sizler bu şekilde ne yapıyorsunuz? Cevaplıyorsunuz bu soruları.
Aşağıdaki yıllardan artık yıl olanları işaretleyiniz. iki bin artık yıldır değerli çocuklar. Sonu sıfır sıfır. iki bin on altı on altı dördün katı olduğu için artık yıldır. iki bin on üç artık yıl değildir. iki bin yirmi dört yirmi dört dördün katı olduğu için artık yıldır. iki bin yedi artık yıl değil. iki bin yirmi dördün katı olduğu için artık yıldır. Devam edelim. Ay, hafta, gün arasındaki dönüştürmeler. Bir hafta yedi gündür. Ayların kaç gün olduğunu bulmak için ellerimizi aşağıdaki gibi yumruk yapalım. Tepe noktalarına gelen aylar otuz bir gün, çukur kısımlarına gelen aylar otuz gündür. Şubat ayı genellikle yirmi sekiz gün sürer. Bakalım, ellerimizi yumruk yapalım bu şekilde. Evet değerli çocuklar. Birinci ay olan Ocak'tan başladığımızda tepe noktaya geldiği için otuz bir gün. Şubat genellikle yirmi sekiz çeker. dört yılda bir artık yıl olduğunda sonu sıfır sıfır ve dördün katı olan yıllarda ne yapıyordu? yirmi dokuz gün oluyordu. Çünkü bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saat olduğundan o altı saat dört yılda bir yirmi dört saat yapıyor. Yani bir gün Şubat ayı o yıllarda yirmi dokuz gün olur. Bakın burada tepe nokta Mart otuz bir gün, Nisan çukurda otuz gün. Bu şekilde inceleyin değerli çocuklar. Bu ayları ellerinizdeki yumruk yaptığınızda tepe ve çukur noktalarından kaçar gün olduğunu öğrenebilirsiniz. Etkinliğimize baktığımızda aşağıdaki ayların kaçar gün olduğunu örnekteki gibi altlarındaki kutucuklara yazınız. Nisan ayımız bizim ellerimizi yumruk yaptığımızda bakın değerli çocuklar çukurda kaldığı için otuz gündür. Temmuz ayı tepe noktasına denk geldiği için otuz bir gündür. Bu şekilde sizler de ellerinizi yumruk yaparak çukurda ve tepede olan ayların günlerini buraya yazıyorsunuz. Aşağıdaki dönüştürmeleri örneklerdeki gibi yapınız. beş hafta. beş hafta kaç gündür? Bir hafta yedi gün olduğu için beş çarpı yedi eşittir otuz beş gündür. on dört gün kaç haftadır? Değerli çocuklar, bir hafta yedi gün olduğu için on dört günü yediye bölüyoruz. on dört bölü yedi eşittir iki hafta olarak buluyoruz ve diğerlerini sizler tamamlıyorsunuz. iki. Aşağıdaki dönüştürmelerde noktalı yerlere uygun sayıları yazınız. Burada yirmi beş gün var. yirmi beş gün kaç hafta kaç gündür değerli çocuklar? yirmi beş günü bir hafta yedi gün olduğu için yirmi beşi yediye böleriz. yediye tam böldüğümüzde, yediye böldüğümüzde yedi kaç tane var yirmi beşin içinde? üç tane. üç hafta olarak yazarız. Ve yirmi beşten yirmi biri çıkardığımızda üç çarpı yedi yirmi bir. Geri kalan dört günü buraya yazarız. Bakalım üç hafta dört gün demek ki doğru yapmışız. Diğerlerini de sizler bu şekilde yapıp kontrollerini sağlıyorsunuz.
Aşağıdaki dönüştürmeleri örnekteki gibi yapınız. Bir ay otuz gün olarak alınacaktır. üç ay iki hafta eşittir kaç gündür? Değerli çocuklar, üç ay bir ay otuz gün olduğu için üç çarpı otuz, üç ay doksan gündür. iki haftada bizim iki çarpı yedi on dört gündür. Bir hafta yedi gün, iki hafta iki çarpı yedi on dört gün. doksan artı on dört eşittir burada gördüğünüz gibi yüz dört gündür değerli çocuklar. Diğerlerde sizler bu şekilde dönüştürmeleri yaparak tamamlıyorsunuz. Aşağıdaki dönüştürmeleri örnekteki gibi yapınız. Yine aynı şekilde bir ay otuz gün olacak. doksan yedi gün. Değerli çocuklar, doksan yedi günün içinde bir ay otuz gün olduğu için kaç tane otuz vardır? Tabii ki doksan yedi otuza böldüğümüzde üç tane vardır. üç ay yazarız. doksan yediden doksanı çıkardığımızda geriye yedi gün kalır. yedi günde bir hafta olduğu için de buraya bir hafta yazıyoruz. üç ay bir hafta. Yine aynı şekilde bunları sizler tamamlıyorsunuz. Aşağıdaki zaman ölçme ile ilgili problemleri ve çözümlerini inceleyelim. Birinci problemden başlıyoruz. Akşam saat yirmide uyuyan Berfin sabah saat yedide uyandı. Berfin kaç saat uyumuştur? Değerli çocuklar, öncelikle günün bitimi olan yirmi dörde kadar uyuma süresini bulalım. Berfin yirmide yatmıştır ve o gün sonuna kadar, yani yirmi dörde kadar yirmi dörtten yirmi çıkardığımızda dört saat uyuduğunu görüyoruz. Ve yirmi dörtten sonra diğer güne geçiyor. Gece yirmi dörtten sonra yeni bir gün başlıyor. Yeni günden de Berfin bakın kaçta? Şurada görüyorsunuz. Burada yedide kalkmıştır. yediye kadar uyumuştur. Demek ki yedi saatte oradan uyumuştur. Burada yedi. Diğer günden de dört saat. yedi ile dört topladığımızda on bir saat. Berfin on bir saat uyumuştur. İkinci problem çözümü. iki yıl iki ay kaç gün eder? Bir ayı otuz gün olarak alıyoruz. iki yılın içinde kaç gün olduğunu bulalım. bir yıl üç yüz altmış beş gün, üç yüz altmış beş çarpı iki eşittir yedi yüz otuz gün. iki ayın içinde kaç gün olduğunu bulalım. bir ay otuz gündür. otuz çarpı iki eşittir altmış gün. iki yıl iki ayı bulmak için burada iki yıl yedi yüz otuz gün, iki ayda altmış gündü. yedi yüz otuz artı altmış eşittir yedi yüz doksan gündür. üç. Bir gemi saat on dörtte Mersin limanından hareket ederek iki yüz doksan yedi dakika sonra Marmaris limanına yanaştı. Gemi Marmaris limanına saat kaçta varmıştır? Değerli çocuklar, iki yüz doksan yedi dakikanın kaç saat kaç dakika olduğunu bulalım. Burada iki yüz doksan yediyi ne yapıyoruz? altmışa bölüyoruz. bir saat altmış dakika olduğu için iki yüz doksan yedi bölü altmıştan dört saat elli yedi dakika olarak buluyoruz. iki yüz doksan yedi dakika dört saat elli yedi dakikadır. Ve gemi on dörtte Mersin limanında hareket etmiş ve dört saat elli yedi dakika boyunca ne yapmış? Hareket etmiş ve topladığımızda on sekiz elli yediyi gösterir. Yani gemi Marmaris limanında olduğunda saat on sekiz elli yediyi gösterir değerli çocuklar.
Dördüncü problem. yedi Eylül iki bin yirmi tarihinde okula kayıt olan Burak üç yıl dokuz ay on iki gün sonra okuldan mezun olacak. Burak hangi tarihte okuldan mezun olacaktır? Değerli çocuklar, yedi Eylül iki bin yirmi yani iki bin yirminin dokuzuncu ayı Eylül ve yedinci günü. iki bin yirmi yıl, yıl olarak iki bin yirmi, ay olarak dokuzuncu ay ve yedi gün geçmiş ve üç yıl dokuz ay on iki gün sonra yazıyoruz yılı yılın altına üç yıl, ayı ayın altına dokuz ay ve on iki günde günün altına yazdığımızda topluyoruz. Burada yedi gün ile on iki günü topladığımızda on dokuz gün olarak bulduk. dokuz ay, dokuz ay daha on sekiz ay yapar. Değerli çocuklar, burası ay bölümü olduğu için on iki ay bir yıldır. on sekiz ayın içinden on iki ayı yani bir yılı ayırırız. Geriye on sekiz eksi on ikiden altı ay olarak kalır. Buraya altı ay yazarız. O elde bir yılı buraya yıla yazmak için bekletiriz. Elde iki bin yirmi üç daha iki bin yirmi üç. Buradan gelen bir yılı da eklediğimizde iki bin yirmi dört yılı. Demek ki Burak on dokuz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde mezun olacaktır. Çünkü altıncı ay Haziran ayı ve gün olarak da gördüğünüz gibi on dokuzu, yıl olarak da iki bin yirmi dört. Bu şekilde. Beşinci problem. Hakan'ın on beş on bir iki bin on dokuz tarihinde aldığı bilgisayarın garanti süresi üç yıldır. on on iki bin yirmi tarihinde bozulmuştur. Bilgisayar bozulduğunda bilgisayarın garanti süresinin bitimine daha ne kadar süre kalmıştır? Garanti süresinin bitim tarihini bulmaya başlıyoruz. Değerli çocuklar, on beş on bir iki bin on dokuzda almıştır bilgisayarı. Garanti süresi üç yıl olduğu için topluyoruz. on beş on bir iki bin yirmi iki garanti süresinin bitiş tarihi. Garanti süresinin bitimine kalan süreyi bulmak için burada iki bin yirmi iki yılının on birinci ayının on beşinci günü. Garanti süresi bitiyor ve bozulduğu tarihi çıkarıyoruz. iki bin yirmi yılının onuncu ayın on günü burada. Çıkardığımızda değerli çocuklar on beş günden on günü çıkarttık beş gün. on bir aydan on ayı çıkardığımızda bir ay ve iki bin yirmi iki yılından iki bin yirmi yılını çıkardığımızda iki yıl. Demek ki garanti süresinin dolmasına iki yıl, bir ay, beş gün kalmıştır. Altıncı problemimiz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile otuz Ağustos Zafer Bayramı arasında kaç gün vardır? Evet değerli çocuklar, öncelikle bizim Nisan ayı ile Ağustos ayı arasında tam olarak Mayıs, Haziran ve Temmuz ayları vardır. Tam olarak Mayıs ayı otuz bir gün, Haziran ayı otuz gün ve Temmuz ayı otuz bir gündür. Üçünü topladığımızda doksan iki gün vardır. Daha sonra yirmi üç Nisan ile otuz Nisan arasında yedi gün vardır. bir Ağustos ile otuz Ağustos arası bakın yirmi dokuz gündür. Öncelikle biz Nisan ayı ile Ağustos ayı arasındaki toplam kaç gün var onları buluyoruz. yirmi dokuz ile yediyi topladığımızda otuz altı gün. Ve arasındaki Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında da toplam doksan iki gün vardır. doksan iki artı otuz altı eşittir yüz yirmi sekiz gün olduğunu buluyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı ile otuz Ağustos Zafer Bayramı arasındaki gün sayısını bulmuş olduk.
Evet sevgili çocuklar, zaman ölçme ile ilgili problemlerimiz burada verilmiş. Aşağıdaki zaman ölçme ile ilgili problemleri çözünüz. Az önce örnekler yaptığımız problemlerden yararlanarak dikkatli bir şekilde okuyup çözümlerin yanına yapıyorsunuz değerli çocuklar. Aynı şekilde toplam on iki problemin çözümünü karşısına yapıyorsunuz. Zaman ölçme ile ilgili problem kurma. Verilenlere göre birer problem kurunuz, kurduğunuz problemi, problemleri çözünüz. Burada görselden yararlanarak verilenleri değerlendirerek problem kurumunu buraya yazıyorsunuz ve altlarına da bu problemin çözümünü yapıyorsunuz sevgili çocuklar. Yine aynı şekilde burada devam ediyorsunuz. Konu testi ikimiz ve devamındaki ev çalışmam bir, iki, üç ve dört sizlere konuyu daha iyi anlamanız için ödev olarak hazırlanmıştır. Dikkatli bir şekilde çözüp kontrollerini sağlıyorsunuz. Gerekli gördüğünüzde konu tekrarı yapmayı unutmayın değerli çocuklar. Hepinize iyi çalışmalar. Bir sonraki derslerimizde görüşmek ümidiyle iyi günler diliyorum.